Yeter be güzel Allah'ım yeter. Amanin yeter. Ah, kader midir, kısmet midir, bu nasıl iştir? Gelenler gidenler de daha da beter, daha da beter. Kader midir, kısmet midir, bu ne iştir? Bu ne iştir? Vay. Yana yana millet kavruldu bitti, kavruldu bitti. Yapılanlar kardeş yeter artık, damara yetti. Dertlerin üstüne hep dertler kattı, vallahi kattı. Kader midir, kısmet midir bilmezem, vallahi bilmezem. Kader midir, kısmet midir bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Ağlama Alim Ozan ağlama, kurban ağlama. Ağlayıp da yürekleri dağlama. Bunu kader deyip de kadere de bağlama, kurban bağlama. Elimizde olan iştir ne diyeyim, kurban ne diyeyim, kader ne diyeyim. Elimizdeki bir iştir, Allah ne diyeyim, kurban ne diyeyim, hayran ne diyeyim, vay.